Emekçilerin, emeklilerin, asgari ücretlerin ve toplumun geniş yoksul kesimlerinin ekonomik refahları ancak iktidarın hukuk normları çerçevesinde hareket etmesiyle koruma altına alınabilir.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Değerli basın, TÜİK enflasyon sepetinde yer alan gıda fiyatlarını ısrarla saklamanın ardında biz kamu emekçileri, emekliler ve asgari ücretlerin elde ettiği gelirlerin düşük tutulması gerçeğinin yattığı Sağır Sultan bile bilmektedir. Her ne kadar kurum yetkilileri bunun standart bir uygulama olduğunu iddia etmiş olsalar da verileri açıklamamanın iktidarla işbirliği içinde yapıldığı bilinmektedir. Kamuoyunun bilgisine yansımış haliyle TÜİK'in gerçeklikten uzak veri açıklamalarına karşı içinde sendikamızın da bulunduğu birçok sendika ve kurum tarafından savcılıklara suç duyurusunda bulunulmuş ve dava açılmıştır. TÜİK yönetimi mahkeme kararı olmasına rağmen enflasyon açıklamalarına esas aldığı madde sepetinin fiyatlarını ısrarla saklamaya devam etmektedir.